Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza gazlar ile devam ediyoruz. Gençler, gazlar öğrencilerin zorlandığı bir konu. Ancak arkadaşlar yorum kabiliyetinizi, yorum kuvvetinizi geliştirirseniz gazları kolaylıkla yapabilirsiniz. Yani gazlarda formülü bilmek yetmiyor arkadaşlar. Oradaki şekli, oradaki sistemi yorumlamak gerekiyor. Bir formül çok farklı şekillerde karşımıza yorumlama noktasında çıkabilir. Onun için gazları kolay yapmak istiyorsak arkadaşlar yorum gücümüzü geliştirmeliyiz. Yani öğrencilerin çoğu şunu der: formülleri biliyorum, bütün kanunları biliyorum ancak soruları çözemiyorum. İşte gençler niye çözemiyoruz? Baktığımız şekli, oradaki soruyu yorumlayamıyoruz. Yoksa arkadaşlar PVNRT'nin uygulaması ya da formüllerin uygulaması çok kolay. O yüzden size konuları anlatırken bol bol yorum içerikli sorular çözerek anlatacağım gençler. Özellikle de şekillerin nasıl yorumlanacağını size göstereceğim. Arada böyle farklı sorular da çözeceğiz. Ancak arkadaşlar mutlaka mutlaka yılmadan, bıkmadan o yorum kuvvetimizi geliştirmek için gazlarla uğraşmamız gerekiyor. Şimdi burada anlattıklarım gazlarla ilgili bazı yerlerde giriş kısmı arkadaşlar. İşte gazların özellikleri, gaz basıncının özellikleri, gaz basıncının ölçülmesi, bunlardan bahsettim. Bunlar hatırlatma amacıyla koyduğum şeyler gençler. Yoksa MEB kitabında da giriş kısmında bu kadar ayrıntı yok. Şimdi gazların özelliklerine gelirsek gençler, gazlar iyi bir akışkandır. İtme çekme kuvvetleri tanecikler arasında yok denecek kadar azdır. Birbirleriyle çarparlar, kabın çeperleriyle çarparlar, basıncı oluştururlar. Çarpışmaları esnektir gençler. Yani çarpışıp ayrılır. Gençler burada ben bu şekilde bahsedeceğim. Siz unuttuğum olursa buradan da çizebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Bütün gazlar homojen karışır. Gazların öz hacmi sıfır kabul edildiğinden dolayı bir gazın hacmi bulunduğu kabın hacmidir. Gazlarda aynı sıcaklıkta ortalama kinetik enerji kesinlikle bütün gazlar için nedir? Aynıdır gençler. Gazlar birbiri içinde yayılabilirler, yani difüzlenirler. Gazların yoğunlukları diğer katı ve sıvılardan nedir gençler? Düşüktür. Gazlarda arkadaşlar hacim ile sıkıştırabiliriz. Yani hacmi küçültüp arkadaşlar sıkıştırabiliriz. Hacmi büyük oranda azaltabiliyoruz. Gazlar genleşir ama genleşmeleri ayırt edici değildir gençler. Yine gazlarda arkadaşlar titreşim, öteleme, dönme hareketi vardır. Gazlar düşük sıcaklık ve yüksek basınç altında sıvılaştırılabiliyorlar gençler. Bakın burada özelliklerden sonra gazları niteleyen büyüklüklere gelelim. Aslında bunları ne yaptık? Biz TYT'de de göstermiş olduk. Gazları etkileyen, yani gazları tanımlayan bazı büyüklükler var. Bunları da iyi bilmemiz gerekiyor. Gazları tanımlayan birinci büyüklüğümüz miktar. Arkadaşlar gazın kapalı kapta miktarı bizim için önemli. Çünkü miktar arttıkça basınç değişebiliyor, hacim değişebiliyor gençler.
Gazın miktarını biz ne ile ifade ediyoruz? Mol sayısı ile ifade ediyoruz. Mol formüllerini bilmemiz lazım. Yani N eşittir M bölü MA, verilen tanecik sayısını Avogadro sayısına böldüğümüz zaman gençler yine mol çıkıyor. Bir de normal şartlar altında arkadaşlar hacim vardı. Yani V bölü 22.4 ile de biz ne yapıyorduk? Molü bulabiliyorduk gençler. Şimdi gaz taneciklerinin hacmine gelirsek, gaz taneciklerinin arkadaşlar kapladığı alan, yani bulundukları kabın hacmi onların hacmi olmakta. Yani gazları biz öz hacmini sıfır kabul ettiğimizden dolayı bulundukları kabın hacmi arkadaşlar ne yapıyor? Şeklini alıyorlar. Hacim o olmuş oluyor. Gazlarda hacim birimi olarak bakın burayı özellikle bilmemiz lazım. Böyle arkadaşlar koyu yazdım. 1 metreküp 1000 desimetre küp, 1 litre 1 desimetre küp, 1000 litre 1000 santimetre küp. Dikkat edin şöyle 1 litrenin 1000 santimetre küp olduğunu, yine 1 litrenin 1000 mililitre olduğunu buradan çıkarabiliriz gençler. Gazlarda sıcaklığa gelirsek gençler, sıcaklık ortalama kinetik enerjiyle doğru orantılı olan bir büyüklüktür. Yani gazlarda sıcaklık olarak kesinlikle Kelvin, yani hesaplamalarda kesinlikle Kelvin kullanıyoruz. Kelvin sıcaklığı biz mutlak sıcaklık diyoruz. Mutlak sıcaklığı bulurken santigrat derece ile 273'ü topluyoruz. Yani bir hesaplama yapacaksak mutlaka gençler ne yapıyoruz? Kelvin'i kullanıyoruz. Eğer santigrat dereceyi kullanırsak sonuç yanlış çıkacaktır. Dikkat edelim. Gençler basınç nedir? Basınç birim yüzeye etkeden dik kuvvettir. Gaz tanecikleri hem birbirleriyle hem de kabın çeperleriyle çarpıştıkları için bir basınç oluşturuyorlar. Yani bir kuvvet oluşturuyorlar. Bu kuvvete biz basınç diyoruz. Burada arkadaşlar gazlar kap içinde homojen dağılım gösterdiğinden basınç nedir? Her yerde aynıdır. Gaz basıncının kaynağı moleküllerin çarpışmasından ortaya çıkan kuvvettir. Bu kuvvet ise moleküllerin çarpışma sıklığı ile doğru orantılıdır. Gençler açık hava basıncını ölçen araçlara ne diyoruz? Barometre diyoruz. Dediğim gibi gençler bunlar hatırlatma amacıyla koyduğum şeyler. Fizikte de daha ayrıntılı göreceksiniz. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça havanın yoğunluğu azaldığından dolayı açık hava basıncı ne olur gençler? Azalır. Yani aşağılarda deniz seviyesinde basınç fazlayken yukarılarda nedir? Basınç azdır. Şimdi bir barometreyi inceleyelim gençler. Torricelli ne yapmış? 1 metre uzunluğunda bir boruyu almış gençler, içine civa doldurmuş. Daha sonra onu ters çevirip şöyle bir civa çanağına koymuş. Ve sonra beklemiş arkadaşlar, civa yüksekliğinin, şuradaki H yüksekliğinin 76 santimetre olduğunu görmüş. Nerede yapmış bunu? Deniz seviyesinde. Gençler sıvılar açık hava basıncını dengelediğinden dolayı bakın özellikle burada gösterdim. Şurada A noktasında ve B noktasındaki basınçlar nedir? Eşittir. Torricelli demiş ki buradaki 76 santimetre civa yüksekliği P0 olsun demiş. Yani P0 P atmosfer, o da P sıvı gençler, o da demiş 76 santimetre olsun demiş. Yani biz buradan ne anlıyoruz? Bir atmosferin 76 santimetre Olduğunu anlıyoruz gençler. Şimdi bakın burada yine basınç birimleri de bizim karşımıza çok çıkar. Bir atmosfer 76 cm civa, o da 760 mm civa, o da 760 tordur gençler. Bir atmosfer basınç karşımıza normal basınç olarak da çıkabilir. İşte normal basınçta kaynayan bir sıvı dediği zaman bir atmosferde kaynayan sıvı diye algılayacağız. Yine açık hava basıncı nelere bağlıdır? Bakın ölçümün yapıldığı yere, sıcaklığa, hava koşullarına bağlı olarak değişir. Yine gençler oradaki civa yüksekliğinin nelere bağlı olduğunu bize sorabiliyorlar. Bunlar karşınıza fizikte çıkacaktır. Hava tabakasının yoğunluğu ile doğru orantılı, tüpteki sıvının yoğunluğu ile ters orantılı. Yani yoğunluk arttıkça oradaki yükseklik ne olacaktır? Az olacaktır. Sıcaklıkla doğru orantılıdır. Cam tüpün kesitine, şekline, eğikliğine, yataylığına bağlı değildir. Yine tüm sıvılar arkadaşlar, tüm sıvılar atmosfer basıncını dengelediği için şu şekilde P atmosfer, P sıvı, P civa yazabiliyoruz. Burada yine ben size bir formül vereyim. X cinsinden bir sıvı kullansaydık Hx dx, H civa çarpı D civa şeklinde arkadaşlar dengeden dolayı böyle bir formül çıkacak. Bunu da oraya ekleyebilirsiniz. Yine manometreler gazlar konusunda kimyada yok arkadaşlar. Ancak ben bir hatırlatma olsun diye burada anlatıyorum. Bakın manometreler açık olabilir, kapalı olabilir. Kapalı manometrede arkadaşlar bakın burası boşken direkt P gaz buradaki H civaya eşittir. Yine burada bir B gazı olursa B aşağı itecektir. A buradan itecektir. Ancak soralım, A mı çok itmiş, B mi çok itmiş, ne diyeceğiz? A çok itmiş. A B'den ne kadar fazla itmiş? PA, PB artı H civa kadar oluyor gençler. Bakın bunları böyle üfleyerek, yani iterek diye manasında düşünürseniz daha kolay olur. Bakın buradan hava üflemiş, buradan gaz üflemiş. Civa eşit olduğuna göre P gazla P hava ne olacak? Eşit olacak. Bakın buradan hava üflemiş, buradan gaz üflemiş. Arkadaşlar gaz mı üflemiş, hava mı üflemiş? Dikkat edin, sağ kolda daha yüksek. Onun için gaz havadan civa kadar, yani şu H kadar yüksek üflediği için P gaz, P hava artı P civa oluyor gençler. Buraya bakarsanız gaz mı üflemiş, hava mı üflemiş? Burada hava gazdan fazla üflediğinden dolayı havanın basıncı gazdan H kadar büyük oluyor. Yani formül ne oluyor arkadaşlar? P gaz, P hava, yani P0 eksi H civa oluyor. Yani formülleri kendiniz de çıkarabilirsiniz gençler. Evet, şimdi gençler bakın burada özellikle koymak istedim. Bunlar bizim karşımıza çok çıkıyor. Yani yorumları geliştirmek adına bunlar bize lazım. Gençler ideal kaygan piston varsa, bakın ideal kaygan piston varsa içerideki gazın basıncıyla dışarıdaki havanın basıncı ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yani bunlar bizim için çok önemli gençler. Yani biz o pistonun içine gaz eklesek o piston ne yapar? Yukarı doğru çıkar. İçeriden gazı çeksek piston aşağı doğru iner. O kabı soğutsak piston aşağı doğru iner. Yani bunların yorumlarını yapacağız. Esnek balona gelirsek aslında esnek balonun da pistondan bir farkı yok arkadaşlar. Esnek balonda da içerideki gazın basıncı dışarıdan gelen havanın basıncı ne olacak? Birbirine eşit olacak. Gençler civa ile hapsedilmiş tüplerdeki gaz basıncına gelirsek bakın burada birinci şeklimizde bakın buradan P hava geliyor. Arkadaşlar dikkat edin, şu X noktasındaki basınç nedir? Buradaki H civa ile bakın buradan gelen P havanın toplamıdır. Yani şu içerideki gazın basıncı nedir? P gaz H civa artı P havadır. Eğer biz bunu yatay olarak koyarsak bakın bu taraftan gelen basınçla bu taraftan gelen basınç birbirine eşit olacağından civa zaten ortada denk kalacaktır. P gaz P hava diyeceğiz. Burada ise gençler bakın aşağıya doğru bakın P gaz ne yapıyor? Bir baskı uygularken alt taraftan doğru da ne geliyor? P hava geliyor. O zaman biz bunu yaparsak arkadaşlar X noktasındaki basınç bizim için önemli. P gaz eşittir P hava eksi H civa olur. Şimdi civa aşağıya çekiyor. P gaz da aşağıya doğru itiyor. Bunu dengeleyen ne? P gaz. O zaman denklemi yazarsak P gaz P hava eksi P civa olacak. Bakın onu şöyle de gösterebiliriz gençler. Yani X noktasındaki basınç nedir? P gaz artı H'tır. Bakın P gaz artı H neye dengeleyecek? P0'a. Hocam biz bunu denkleme çevirirsek o zaman ne oluyor gençler? Yani H'ı bu tarafa attığımız zaman P gaz eşittir P0 eksi H yapıyor gençler. Şimdi alt taraftaki yerlere de gelelim. Bunlar da önemli. Bakın arkadaşlar bu şekilde ters çevrilmiş. O zaman gençler bakın buradaki X'in basıncını bize soruyor. X'in basıncı nasıl dengelenir? Şuradan doğru dengelenir arkadaşlar. Bakın şuradan bir referans noktası alıyoruz. P ne oluyor burası? P0 oluyor. Buradaki basınç nedir gençler? Buradan gelen H civa, buradan gelen Px. Yani Px artı H bize neyi veriyor? P0 veriyor. Düzenlediğimiz zaman ne oluyor gençler? Px eşittir P0 eksi H oluyor. Şimdi bakın burası X gazıyla dolu. Şu noktada ve şu noktada şu noktada basınçlar birbirine eşit olduğu için Px eşittir ne oldu? P0 oldu gençler. Buraya gelirsek dikkat edin, burada H kadar bir aşağıya inme var. O zaman ne olmuş? Şu noktadaki basınç arkadaşlar bize aslında neyi veriyor? Px'i veriyor. Buradan H kadar civa aşağıya indiysek bu noktadaki basınç nedir? Bakın buradan P0 geliyor. Şuradan da H kadar civa geliyor. O zaman ne olacak? Px eşittir P0 artı H olacak gençler.
Gençler şimdi ideal gaz denklemini direkt burada göstermek istedim. Normalinde belki burada olmayabilir bazı yerlerde ama öğrenme açısından bu şekilde yapalım daha iyi olacak. Şimdi ideal gaz denkleminde gençler P nedir? Basınçtır. Bakın bu nedir? Basınç. Ve ne cinsindendir? Atmosfer cinsindendir. V hacimdir. Ne cinsindendir? Litre cinsindendir. N miktar mol cinsinden gençler. R, gençler dikkat edin. Yani sorusuna göre bazı yerlerde 22.4 bölü 273 alacağız. Bazı yerlerde de gençler R'yi, bazı yerlerde R'yi de 82 bölü 1000 alacağız. Yani 82 ile sadeleşen ifadeler varsa 82 bölü 1000, 273 ile sadeleşen ifadeler varsa da gençler ne yapacağız? 22.4 bölü 273 alacağız. T ise kesinlikle mutlak sıcaklıktır. Kelvin derecedir. Santigrat derece artı 273 yapacağız. Gençler bakın P ve NRT'yi herkes bilir. Yani kodlaması para ver Nurettin, param varsa ne rahat ya da peder valideyi nerede tavladı diyebilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse. Gençler burada bakın formülü biliyoruz ama bu formülle ilgili yani buradan kanunlar, yasalar her şey çıkıyor. Uygulaması bazen zor olabiliyor. Düz mantık olarak iki tane soru koydum. İkisini de çok rahat yapabiliriz. Bakın hemen formülü uygulayalım gençler. Şimdi 11.2 litrelik bir kapta 273 santigrat derece sıcaklıkta 3,2 gram O2 gazı bulunmaktadır. Buna göre kaba uygulanan basınç kaç atm'dir demiş. Gençler hemen P ve NRT'yi yazalım. Bakın param varsa ne rahat yazdık. Şimdi hemen bize bakın direkt neyi soruyor? Basıncı soruyor. P'yi yazdık. Çarpı V arkadaşlar 11.2 o da eşittir. 3,2 gram O2 mole çevirelim. 3,2 bölü 32 yani N eşittir M bölü MA yaptık. O da 0,1 mol çıktı. Çarpı dikkat edin gençler 273 derece verilmiş. 273 ile topluyoruz. 546 yapıyor. R yerine 22.4 bölü 273 yazıyorum. T yerine de 546 yazıyorum. Yani 546 ile 273'ün sadeleşeceğini biliyorum gençler. Bakın ona göre ayarlayacağız. Mesela 82 bölü 1000 alsak çıkmaz. 546 273'e böldük. Buradan 2 kaldı. 22.4 ile gençler 11.2 sadeleşti. 2 daha kaldı. 2 kere 2 4 çarpı 0,1 B eşittir 0.4 atmosfer çıktı. Şimdi diğer soruya gelelim. Bakın 27 derecede 4.1 litrelik kapta bir kapta ne demiş? 20 gram X gazı bulunmaktadır. Kaba uygulanan basınç 3 atmosfer olduğuna göre X gazının molekül kütlesi kaçtır demiş. Gençler neyi bilmiyoruz? Molü bilmiyoruz. Yani siz burada P, V, N, R, T yazdığınız zaman molü bilmiyorsunuz. Molü bulacağız. Oradan N eşittir M bölü MA'dan molekül kütlesini bulacağız. Şimdi yazıyoruz arkadaşlar. Basıncı belliymiş. 3 çarpı V ne kadar? 4.1 litre. O da eşittir gençler. N çarpı işte R yerine ne yazacağız? Bak 4.1 82 41 bunlar arkadaşlar gördük mü hemen 82 bölü 1000 yazacağız. Çarpı 27 derece.
27 artı 273'ten Kelvin'i bulacağız. 300 yazacağız gençler. Şimdi işlemlerimizi yaparsak bakın şu 2 0 gitti. Burada 82 bölü 10 var. Burada 41 bölü 10 var. Bu da gitti. Şu 82 ile 41'i sadeleştir. Buradan 2 kalır. Bakın şuradaki 3 ile şuradaki 3'ü sadeleştiririz. Gençler buradan n eşittir 0.5 mol, yani 1 bölü 2 çıkacaktır. Yani 0,5 molde kaç grammış gençler? Bak 20 gram. 0,5 mol 20 gram ise molekül kütlesi 1 mol demektir. 1 molün kütlesi demektir. 0,5 mol 20 ise 1 mol 40 gelir. Ya da şöyle yapabilirsiniz. N eşittir M bölü MA yaparım hocam. 0.5 eşittir M 20 bölü MA'dan yine MA ne çıkacaktır? 40 çıkacaktır gençler. Böyle de yapabilirsiniz. Gençler şimdi öğrencilerin kafasını karıştıran bir şey. Hocam ben ne zaman PVNRT kullanacağım ya da ne zaman farklı formüller kullanacağım? Yani gaz yasalarını anlatacağız. Orayı ne zaman kullanacağız? Gençler bakın, soruda sadece bir değişkeni soruyorsa, bir değişkeni, yani böyle P V N R T'de herhangi bir şey değişmeyip sadece bir tanesini soruyorsa PVNRT kullanacağız. Ama bir gazın bir birinci durumu varsa, bir de ikinci durumu varsa o zaman iş gaz yasasıdır. Bakın birinci durum ve ikinci durum. Yani kaba bir gaz ekledin, sıcaklığı artırdın, sıcaklığı azalttın, işte hacmi artırdın, hacmi azalttın. O zaman bu gaz yasasına girer. İşte o zaman biz formülleri kendimiz türeteceğiz. O da gaz yasalarına karşılık geliyor gençler. Evet gençler, dersimize burada ara verelim, fazla uzatmayalım. Gaz yasaları ile gelecek ders devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. İyi günler.